Sosyal Hocam kanalından hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber iklim bilgisi içerisinde nem ve yağış konusunu ele alacağız. Nem ve yağışı değerlendireceğiz. Tabii bu konunun P D F'ine siz açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tarih, coğrafya, felsefe, din kültürü, aynı zamanda edebiyatın konu ve soru videolarına da erişebilir. Sosyal bilimler denemelerini de çözebilirsiniz. Hadi bakalım dersimize başlayalım. Şimdi ilk olarak burada nemden bahsedelim. Nem hani bizim için havadaki su buharı miktarı olarak bilinecek. Tabii bunu alt basamağa indirdiğimiz zaman mutlak nem bizim için havadaki su buharı miktarıdır. Aynı zamanda bu mutlak nemi biz sıcak deniz kenarlarında fazlaca görebiliyoruz. Ekvator ve Akdeniz mutlak nem miktarı bakımından oldukça zengin. Aynı zamanda alçak yerlerde yüksek yerlere göre de daha fazla görülecektir. Az sonra bunları somut olarak size ifade edeceğim. Maksimum neme gelelim. Şimdi mutlak nem için ne demiştik? Havadaki su buharı miktarıydı. Peki maksimum nem nedir? Havanın taşıyabileceği en son nem miktarıdır. Yani şöyle söyleyelim, sıcaklık artarsa burada kapasite artar. Yani maksimum nemle sıcaklık doğru orantılıdır. Sıcaklık arttıkça havanın taşıyabileceği nem miktarı da artar. Ekvator ve dönencelerde fazla, çünkü sıcaklık fazla olduğu için. Yazın karalarda fazla, sıcaklık fazla olduğu için. Kışın denizlerde fazla. Niye? Çünkü denizler geç ısınıp geç soğuyor. Kışın denizler karalara göre daha sıcak. Bu yüzden sıcaklıkla doğru orantılı olduğu için kışın denizlerde daha sıcaktır. Bağıl neme gelelim. Bu da doluluk oranıdır bizim için. Maksimum nem içerisindeki mutlak nemin miktarıdır bizim için bağıl nem. E, sıcaklıkla ters orantılı. Ya, özellikle yağışlı yerlerde oldukça fazladır. Ekvator, Musonlar, Karadeniz, Batı Avrupa gibi. Bakın bunlar işin metodolojik kısmıydı. Yani bilgi kısmıydı. Şimdi biz burada bilgimizi somutlaştıralım. Şimdi bakın bu bir su bardağı. Bizim için bu su bardağının büyüklüğü maksimum nem olsun. Yani bu su bardağı, hani dedik ya sıcaklıkla doğru orantılı. Sıcaklık artarsa bu bardak da böyle genleşir. Bardağın büyük olduğunu düşünün. Bardağın hani kapasitesi, alabileceği kapasite niteliği de artar. Yani bunun tamamı bizim için maksimum nemdir. Bu bardaktaki bakın neredeyse yarıya kadar su dolu. Burada dolu olan su miktarı bizim için mutlak nemdir. Tamam mı? Bakın bardağın tamamı maksimum nemdir. Bardağın içerisindeki su miktarı, yani havadaki su buharı miktarı bizim için mutlak nemdir. İşte bu bardaktaki maksimum nemin, yani maksimum nemin su oranına, yani mutlak neme oranı bizim için bağıl nemdir. Hemen hemen burada yüzde elli bir, bir bağıl nem var. Peki şöyle düşünelim. Su arttı. Yani burada iki unsur da olabilir. Ya havadaki su buharı miktarı arttı ya da hava sıcaklığı düştü diyelim. Hani su buharı miktarı artarsa mutlak nem artar.
Taşmaya başlar değil mi? Yani buradan artık böyle su taşar. İşte bu da bağıl nemin yüzde yüze geldikten sonraki hali. Yani yağış halidir. Tam tersi düşünelim bu defa. E, maksimum nem azalsın. Yani havanın sıcaklığı düştü düştü düştü. Normalde yüzde elli bağıl nemdi ama hava sıcaklığı düştüğü için su buharı aynı ve yine taşma olacaktır. Yani bu bardağın küçüldüğünü düşünün. Küçük bir bardak olduğunu düşünün. Buradaki su buharı taşıyacaktır. Yine yağış meydana gelir. Demek ki bizim ulaşacağımız unsur neymiş burada? Eğer havadaki bağıl nem miktarı yani yüzde yüzü aşarsa maksimum nem mutlak nemle dengelenir. Artık mutlak nem patlak verirse orada işte yağış meydana gelir. Tamam mı? Unutmayalım. Şimdi bunları değerlendirelim. Değerlendirme esasında nasıl görülüyor onları ifade edeyim size. Mesela bir numaralı alanı değerlendirelim. Maksimum nem maviyle, mutlak nem pembe rengiyle gösterilmiş böyle. Şimdi bakın maksimum nem kırk gram civarı, mutlak nem yirmi gram civarı. O zaman deriz ki buranın bağıl nemi yüzde ellidir. Yani yağış olması için en az yüzde elliye daha ihtiyacımız var ki burada. Yani bir yirmi gramlık mutlak neme daha ihtiyacımız var veya tam tersi ne olacak? Hava sıcaklığının düşmesi gerekiyor ki yağış oluşsun. İkinci yeri değerlendirelim. İkinci yer şöyle verilen alanlar arasında en kurak olan yerdir. Niye? Çünkü maksimum nem oldukça fazla, mutlak nem oldukça azdır. Neredeyse hani otuz beşe beş gibi gelmiş. Hani yağış ihtimalinin en az olduğu yer iki numaralı alandır. Bakın neye göre değerlendiriyorum? Havadaki su buharı miktarına göre. Yani bağıl nem oranına göre. E, su buharı oldukça azda, sıcaklık oldukça fazla. En kurak alan ben burası diyorum. Üçüncü alanı değerlendirelim. Dikkat ederseniz bakın maksimum nem e, oranı mutlak nemin altında kalmış. Artık burası yağış vermiş. Yani üçüncü alan bizim için yağışlı bir alandır. Burada yüzde yüz bağıl neme ulaşılmış ve artık yağış e, burada kendini gösteriyor. Ve dördüncü alana gelelim. Dördüncü alanda ise yağış ihtimali başlıyor artık. Hani neredeyse bağıl nem yüzde yüze yaklaşacak. Hani yağış ihtimalinin olabileceği bir nokta diyebiliriz. Tamam mı? Unutmayalım. Demek ki birde yüzde elli, ikide en kurak yer, üçte yağış var, dörtte yağış ihtimaline doğru yaklaşıyor diyebiliriz. Mesela burada hava sıcaklığı düşer. Hava sıcaklığı düşerse maksimum nem de azalır ve bağıl nem yüzde yüze ulaşacağı için yağış bırakır diyebiliriz. Önemli olan zaten sizin T Y T için yorum yapabilmeniz. Hani hangisi mutlak nemdir, hangisi bağıl nemdir bunlar önemli değil. Önemli olan bunları nasıl yorumlayabileceğinizdir. Onlara dikkat edeceğiz. Devam edelim. Bağıl nemin fazla olduğu yerler ve az olduğu yerlerin temel özelliklerine bir bakalım. Şimdi bakın. Bağıl nemin fazla olduğu yerlerde, yani yağış ihtimalinin fazla olduğu alanlardır değil mi bunlar? E şimdi yağış burada daha fazlaysa aynı zamanda yani yağışa bağlı olarak kimyasal çözülme fazla olur.
E, ışıma yoluyla ısı kaybı azdır çünkü temelinde e, burası yağışa yakın bir alan. Yine e, sıcaklık farkı az, bitki örtüsü gür, yağışlı alan için konuşuyoruz. Tuz ve topraktaki kireç oranı az. Yine potansiyel buharlaşma az çünkü e, buharlaşma olabilmesi için sıcaklık olması gerekiyordu. Burada yağış var. Basınç genellikle burada alçak çünkü yükselen hava yağış bırakıyor. E yine nem açığı da azdır diyebiliriz. Peki bağıl nemin az olduğu bir yeri değerlendirecek olursak burada bir defa yağış ihtimali azdır. E, çünkü bağıl nem azsa kuraklık fazladır. Kuraklığın fazla olduğu alanlarda sıcaklık farkından dolayı fiziksel yani mekanik çözülme daha fazla olacak. Işıma yoluyla e, ısı kaybı fazla, sıcaklık farkı fazla, bitki örtüsü cılız, e, toprakta tuz ve kireç e, fazla, potansiyel buharlaşma fazla, basınç genellikle yüksek ve nem açığı fazla deriz, tamam mı? O zaman bağıl nemin fazla ve az olduğu yerlerin özellikleri bu şekilde. Peki hani bize sınavda bir soru gelirse bununla ilgili bir bakalım. Yukarıda nem özellikleri verilen hava kütleleriyle ilgili hangisi söylenemez? Değerlendirelim. Bağıl nemi en yüksek ikidir diyor. Şimdi bakın mutlak nemle maksimum nemin birbirine oranı en yakın neresiyse bağıl nem en yüksek oradadır. E ben baktığım zaman mutlak nemin maksimum neme oranı birbirine en yakın olan iki numaralı alandır. O zaman ben bunu söyleyebilirim. Buharlaşma potansiyeli en fazla üçtedir diyor. Şimdi buharlaşma potansiyelinin fazla olabilmesi için sıcaklığın oldukça fazla, e, havadaki su buharı miktarının da oldukça az olması gerekiyor. Şimdi maksimum nem fazla üç numaralı alanda mutlak nem bu su buharı da oldukça azdır. Oransal olarak baktığım zaman da ben derim ki buharlaşma potansiyeli en fazla burada. Bunu da söyleyebiliriz. bir ve dördün sıcaklıkları eşittir diyor. Hemen bakalım. Ee, yani maksimum neme bakmamız lazım. E, bir ile dörde baktığımız zaman hemen hemen maksimum nem e, miktarları birbirine yakın. O zaman sıcaklıkları da eşit diyebilirsin. üçte nem açığı yüzde yirmi beştir diyor. Şimdi üçte nem açığına baktığımız zaman yani yüzde yirmi beşi değil yüzde yetmiş beş olacak neredeyse nem açığı. E, havadaki nem miktarı yüzde yirmi beş civarında. Bu yüzden yanlış bir ifade. dörtte mevcut su buharı kadar eklense yağış olur. Evet, dört numaralı alan için baktığımız zaman e, siz hani en az e, en az veya fazla önemli değil. Siz mevcut su buharı kadar bir su buharı eklerseniz bu alana burayı taşıyacağı için yağış bırakır, tamam mı? Bu yüzden D seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Devam edelim. Bir sonraki sayfamıza gelelim. Şimdi burada bağıl nemin az fazla, maksimum nemin fazla az, yine mutlak nemin fazla az olduğu alanlar dünya haritası üzerinde gösteriliyor. P D F'de elinizin altında olacak bunlar. Hani en azından harita bilginizi artırabilecek nitelikte unsurlar olsun. Genelde sınavda bağıl nem olan kısım soruluyor ama yine diğerlerini de vermek istedim. Bağıl nemin fazla olduğu alanlar ekvator ve çevresi, unutmayın, tamam mı? Bu e, yağıştan ötürü olacak. E, nemlilik, yüksek nemlilikten yine e, Batı, Batı Avrupa, işte e, hani Karadeniz Havzası'nın bulunduğu alan, Doğu, e, Batı, Batı Amerika, Antarktika, işte e, Muson Asyası'nın bulunduğu alanlar. Bunlar bağıl nemin fazla olduğu alanlardır. Hem yağıştan ötürü hem de sıcaklığın düşük. Mesela Antarktika'da sıcaklık oldukça düşük olduğundan dolayı hani bağıl nem burada azdır. E, bu şekilde değerlendirebiliriz. Peki e, bağıl nem buralarda fazladır, unutmayın. E, peki bağıl nemin az olduğu yerlere bakacak olursak karaların iç kısımlarıdır. Çöl alanları, işte Orta Asya çölleri, Büyük Sahra'nın bulunduğu alan, çöl alanları, Şili'nin bulunduğu çöl alan, Avusturya çölleri, yine Amerika çölleri. Yani çöl alanlarında bağıl nemin az olduğunu söylemek mümkün. Tamam mı? Yine maksimum nemin fazla olduğu yerler sıcaklığın en fazla olduğu alanlardır. Ekvator ve çevresidir. Yine çöl alanları ve Afrika kıtasının büyük bir bölümüdür. Ee, maksimum nemin az olduğu yerlere bakacak olursak kutup ve tundra alanları daha çok söylenebilir. Mutlak nemin fazla olduğu alanlar e, su buharın fazla olduğu alanlardır. İşte Ekvator, Savan, Akdeniz, Muson iklim kıyıları gösterilebilir. Mutlak nemin az olduğu alanlar ise e, temelinde kara iç kısımlarıdır. Yani karaların iç kısımlarıyla beraber yine dönenceler, otuzuncu alanlar ve kutuplar mutlak nemin az olduğu alanlar arasında gösterilebilir. Bu şekilde söylememiz mümkün. Şimdi yoğunlaşma türlerini size anlatayım. Biliyorsunuz buharlaşmayla beraber sıcaklığın da etkisiyle yükselen bulutlar, alçak bulut, orta bulut ve yüksek bulutlar oluşturacak. Bunlar da havanın orada soğuması ve nemliliğin artmasıyla da yağış bırakan nitelikler oluyor. Yağış eğer sıfır derecenin üzerindeyse genelde yağmur şeklinde olur. Ee, yine yeryüzüne baktığımız zaman bunlar atmosferde meydana gelir yağmur. E peki yeryüzüne baktığımız zaman temelinde nasıl e, oluyor? Yeryüzünde sıfır derecenin üzerinde yağmur meydana geldiği gibi e, yeryüzüne baktığımız zaman e, atmosferde yağmur meydana gelecekti. Yeryüzünde sis meydana gelir. Mesela sisi biz işte nemli havanın soğuk zemine temas etmesiyle, yine iki farklı sıcak ve soğuk havanın e, çarpıştığı alanlarda, aynı zamanda deniz, sıcak havanın denizin üzerinde geçmesiyle beraber ve yine nemli ve ılık havanın kışın dağ yamacında yükselmesiyle meydana gelen bir yoğunlaşma türüdür. Çiğ, sabah uyandığınızda özellikle havanın sıcak olduğu zamanlarda sabah vakitlerinde hani bazen böyle yaprakların üzerinde, çimenlerin üzerinde su tanesi zerreciklerinin böyle hafif böyle donuk gibi görünmesiyle meydana gelen bir yoğunlaşma türüdür. Devam edelim. Peki sıfır derecenin altında nasıl meydana gelir? Şimdi atmosferde sıfır derecenin altında kar ve dolu meydana geliyor. Şimdi normalde sıfır derecenin üzerinde yağmur meydana geliyordu ama sıfır derecenin altına düştüğü andan itibaren bu yağmur tanecisi zerre, zerrecikleri bizim artık hani yeryüzüne ulaşana kadar donduğu için kar tanesi olarak düşecektir. sıfır derecenin altında meydana geliyor. Dolu ise dikey doğrultuda eğer bir sağanak yağış meydana gelmişse ve hava sıfır derecenin altındaysa bu sağanak yağışın meydana getirdiği o yağmur tanecikleri e, ve hani bunlar da biraz daha büyük tanecikler olur. E, hızlı bir şekilde donmaya sebebiyet veriyor ve bunlar da e, yeryüzüne dolu şeklinde düşüyorlar. İlkbahar ve yaz aylarında da e, çokça görülür o sağanak yağışlarda. Onları da e, söyleyelim.
Ee, bir de kırağı ve kırça gelelim. Bunlar da yeryüzünde meydana gelecek sıfır derecenin altında. Kırağlar zeminin aşırı soğuk olduğu dönemlerde meydana gelen buz kristalleridir. Ee, bir de karasal alanlarda daha çok yaygın. Bir de kırça söyleyelim. Neme doymuş havada özellikle sıf-, e, havanın sıfır derecenin altına düşmesiyle beraber meydana gelen e, buz kristalleri şeklindeki bir yoğunlaşma tipidir. Bakın hem atmosferde olanları söyledik. Yağmur, bulut, e, kar ve dolu. Bunlar atmosferde meydana geliyordu. Bir de sıfır derecenin üzerinde sis e, ve e, burada çiğ ifade ettik. sıfır derecenin altında ise kırağı ve kırçı ifade etmiş olduk. Peki yağış oluşum şekilleri nasıl? Hadi bunları da söyledik. Tamam, yağış da meydana geldi. Yağmurdan falan bahsettik. Peki bunlar nasıl meydana geliyor? Mesela yükselim yağışları var. Havanın yükselmesiyle beraber meydana gelen yağış unsurlarıdır. Ekvatorda tüm yıl, savan, tundra ve sert, sert karasallarda ise yazın görülen bir yağış oluşum şekli. Ülkemizde İç Anadolu, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da konveksiyonel tip yani yükselim tipi yağışlar görülür. E, yamaç dediğimiz orografik yağışa gelelim. Denizden gelen nemli hava kütlesinin yamacı yükselmesiyle beraber meydana gelen bir yağış oluşum şeklidir. Himalayalarda, yine Batı Amerika ve Karadeniz kıyılarında görülüyor. E, daha ne kadar burada yüksekse yağış da o kadar e, kendini belirgin olarak gösterir. Bir de cephe dediğimiz frontal yağışlar var. Sıcak ve soğuk havanın çarpışması ile meydana gelen e, bir yağış oluşum şekli. E, Akdeniz ikliminde kış aylarında görülen e, bir e, yağış tipi. Yine orta kuşakta belirgin olarak frontal yağışları görebiliriz. Sıcak ve soğuk havanın da çarpışmasıyla meydana geldiğinde ifade etmiş olalım. Evet, nem ve yağış için söylememiz gereken önemli nitelikler bu şekilde. Geçen hafta sizlere vermiş olduğum iki ödev sorumuzu çözelim ve bu haftaki ödevlerinizi vereyim. Hemen çözüyoruz. E, yukarıda gösterilen rüzgar hangi aya ait olduğunu gösteriyor olabilir diyor. Bakın Hint Okyanusu'nda denizden karaya doğru esen ve yağış bırakan bir e, rüzgar olması gerekiyor. E, peki e, Muson Asyası'nda yağışlar hangi mevsimdeydi? Yaz mevsimindeydi değil mi? E şimdi Ocak, Mart, Aralık, Ekim bunlar yazın değil ama Temmuz yazın e, bir ayımız. E, bu mevsimde meydana gelen e, bir nitelik. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıda verilen rüzgarlardan hangisi diğer dördünde yavaş eser? Şimdi bir rüzgarın yavaş esebilmesi için e, hani yüksek basınçla alçak basınç izoips noktaları gösterildi. İzobar haritalarında gösterildiği zaman daha doğru söyle söyleyeyim sizlere. E, farkın fazla olmasına bakılır. Şimdi bakın e, birinci izobara baktığımız zaman yirmi, ikincisine baktığımız zaman onar, üçüncüsüne baktığımız zaman beşer, dördüncüsü ellişer, beşincisi ise ikişer şeklinde. E peki hangisinde en az, hangisinde daha azsa orada daha az eser, hangisinde en fazlaysa orada daha sert eser. Mesela ellilik çizilen D'de en fazla iken beş numaralı alanda daha yavaş esiyor. Evet, bu haftaki ödüllü sorunuza geleyim. Her iki soruya da bakın. Mutlaka ekranı durdurun veya P D F'ten bunları çözün. Yorum kısımlarına yazın. Gelecek hafta bunları da çözelim. Hadi bakalım, dersimiz burada sona erdi. Gelecek dersimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin. Hepinize çalışmanızda kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın.